Sana vasiyetim şudur. Allah'tan kork. Ona itaat et. Dinin zahir hükümlerine, fıkhi hükümlere bağlı kal. Kalbini temiz tut. Gönlü zengin ve güler yüzlü ol. Cömert ol. Kimseye sıkıntı verme. Başına gelen sıkıntıya ve fakirliğe tahammül et. Mürşitlerin mahrem hallerini kimseye anlatma. Kardeşlerinle iyi geçin. Büyüklerinin ve küçüklerinin iyiliğini iste. İnsanlarla çekişip kavga etme. Yumuşak başlı ol. Başkalarını kendine tercih et. Mal biriktirmekten sakın. Kendi mertebende olmayanlarla arkadaşlık etme. Hemhal olma. Din ve dünya işlerinde başkalarıyla yardımlaş. Gerçek fakirlik kendin gibi birine muhtaç olmandır. Gerçek zenginlikse kendin gibilerden müstağni olmandır. Yani onlara hiçbir işinin düşmemesidir. Tasavvuf, öncekilerin söylediği sözleri öğrenip ezberlemek değildir. Tasavvuf aç kalmaktır. Alışkanlıkları ve beğenilen şeyleri terk etmektir. Fakirle kurduğun ilk ilişki ilim değil, yumuşak başlılık olsun. Çünkü ilim onu ürkütür. Yumuşak başlılıksa gönlünü sana karşı ısındırır. Tasavvufun sekiz esası vardır. Cömertlik Hazreti İbrahim'e aittir. Rıza Hazreti İshak'a aittir. Sabır Hazreti Eyyub'a aittir. İşaret ederek konuşmak Hazreti Zekeriya'ya aittir. Gurbet Hazreti Yahya'ya aittir. Yün giysiler giyinmek Hazreti Musa'ya aittir. Yolculuk Hazreti İsa'ya aittir. Fakirlik Efendimiz ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme aittir. Allah ona, diğer peygamber kardeşlerine ve hepsinin ailesi ve arkadaşlarına salatu selam etsin. Sana şunu öğütlerim. Zenginlerle arkadaş olduğunda izzetli ol. Başını dik tut. Fakirlerle arkadaşlık kurduğunda alçak gönüllü olmanı tavsiye ederim. Tevazun ihlaslı olsun.
İhlas daima yaratıcıyı görme halidir. Yani Allah'ın her zaman seni gördüğünü bilmelisin. Sebepler konusunda Allah'ı suçlama ve bütün hallerinde O'na sığınıp güven. Kardeşinle arandaki sevgiye güvenerek onun hakkını ihmal etme, yeme. Fakirlerle düşüp kalktığında tevazuyu elden bırakma. Cömert ve güzel ahlaklı ol. Nefsini öldür ki hayat bulasın. İnsanların Allah'a en yakın olanı, ahlakça en geniş olanlarıdır. Amellerin en üstünü, sırrını Allah'tan gayrisine bakmaktan korumandır. Hak'tan ayrılma ve daima sabırlı ol. Dünyadan sana şu iki şey yeter. Fakirle sohbet edip arkadaşlık etmek ve bir veliye hizmet etmek. Fakirlik Allah'ın dışındaki her şeyiyle müstağni olmaktır. Senden aşağı zayıf birine saldırman zayıflıktır. Senden yukarı güçlü birine saldırman kendini beğenmek, yükseklerde görmektir. Dengine saldırmansa kötü ahlak, kötü huydur. Fakirlik ve tasavvuf ciddi şeydir. Onlara şaka karıştırma. Allah sizi, bizi ve bütün Müslümanları başarıya ulaştırsın. Ey veli! Her halinde Allah'ı an, zikret. Çünkü zikir bütün hayırları kendinde toplar. Allah'ın ipine sımsıkı tutun. Çünkü O bütün zararları uzaklaştırır. Kaderin önüne çıkaracağı şeylere hazırlıklı ol. Çünkü bunlar mutlaka olacaktır. Bilesin ki sen hareket ve duruşlarından sorumlusun ve sorguya çekileceksin. Şu halde içinde bulunduğun vakte en uygun olan şey neyse onunla uğraş. Lüzumsuz işlere vakit harcama. Allah'a, Resulüne ve Allah'ın veli kullarına itaat et. Allah'a hakkını ver. Onu herhangi bir şeyle yükümlü görme ve her halinde dua et. Müslümanlar hakkında hüsnü zan besle. Onlara karşı iyi niyetli ol. Onlarla birlikte bütün hayırlara koş. Kalbinde biriyle ilgili kötü bir düşünce ve kin taşırken uyuma. Sana haksızlık eden için bile dua et ve Allah'ı gözet.
Helal lokma yemeye bak. Bilmediğin konuları ariflere sor. Allah'tan utan. Daima Allah'la birlikte olmaya gayret et. Allah'tan başkasıyla arkadaşlığın yine onun beraberinde olduğu kişilerle olsun. Allah'ın dışındakilerle onun eşliğinde arkadaşlık et. Her sabah bir dilim ekmeğini olsun sadaka ver. Akşam olduğunda o gün ölen Müslümanlar için cenaze namazı kıl. Akşam namazını kılınca istihare namazı kıl. Sabah ve akşam yedi kez Allah'ım bizi ateşten koru diye dua et. Haşr suresinin sonundaki ayetlerini oku ve öncesinde Eyuzu billahi semiyil alimi mineşşeytanirracim diyerek Allah'a sığın. Başarıya ulaştıran ve yardım eden Allah'tır. Yüce ve büyük olan Allah'ın yardımı olmadan ne güç ne de derman vardır. Allah'la birlikteyken sanki ikinizden başka hiçbir varlık yokmuş gibi ol. İnsanlarla birlikteyken sanki nefs yokmuş gibi ol. Allah'la birlikteyken ikinizden başka varlık yokmuş gibi olursan onu bulursun ve her şeyden sıyrılırsın, fani olursun. İnsanlarla birlikteyken nefsin yokmuş gibi olursan adil olur ve baki kalırsın. Günahların sorumluluğundan da kurtulursun. Her şeyi halvet kapında bırak ve içeri tek başına gir. O zaman sır gözünle halvette arkadaşını görürsün ve gözün görmediği şeyleri temaşa edersin. Nefsin yok olur ve yerine Allah'ın emri ve yakınlığı gelir. O zaman bir de bakarsın ki cehaletin bilgiye dönüşmüş. Sana uzak olan yakın olmuş. Sessizliğin zikir olmuş ve yalnızlığın arkadaşlık olmuş. Yahu alemde yaratıcı ve yaratılandan başka bir şey yoktur. Yaratıcıyı seçersen onlara şöyle de: İyi bilin ki onlar benim düşmanımdır. Ancak alemlerin Rabbi benim dostumdur.
Hazreti Geylani tadan bilir dedi. Bunun üzerine ona şu soru soruldu. Safrası iyice acılaşan kişi tatlının tadını nasıl bilebilir ki? Hazreti Geylani şu cevabı verdi. Şehvetlerine karşı gayret ile muamele etsin. Özel bir gayret ve istekle kendini tat almaya zorlasın. Mümin iyi işler yapınca nefsi kalbe dönüşür ve kalbin algılayabileceği şeyleri algılar. Sonra kalbi sırra dönüşür. Sonra fani olur. Sonra da sonsuz bir varlık kazanır, baki olur. Sonra Hazreti Geylani sohbetine şöyle devam etti. Sevgililer her kapıdan girebilirler. Fena, yokluk, insanları ve tüm mahlukatı kalbinden silip atmaktır. Yaratılış doğasının, tabiatının melek doğasına dönüşmesi ve sonrasında melek doğasından sıyrılmak, sonra da yolun başına geri dönmektir. O zaman Rabbin sana içireceğini içirir, ekeceğini eker. Bunu istiyorsan önce Müslüman ol, sonra gönülden teslim ol. Sonra Allah'ı bil, sonra marifete er, sonra var ol. Varlığın Allah'a ait olunca bütünün Allah'a ait olur. Zühd bir anlık bir ameldir. Vera iki anlık, yani öncekine nispetle biraz daha uzun süren bir ameldir. Marifetse sonsuza kadar sürecek olan bir ameldir.